Merhaba İstanbul Tüp Bebek kanalının sevgili izleyicileri, kanalımıza hoş geldiniz. Sizleri şimdiden uyaralım çünkü bu kanal aşırı derecede bebek sevgisi ve tüp bebek teknolojileri hakkında sonsuz bilgi içerir. Uyarımızı da yaptığımıza göre bugünkü konumuza geçebiliriz. Bildiğiniz üzere tüp bebek tedavi sürecinde anne ve baba adaylarımızın farklı bir takım görevleri var. Ama biz bugün sevgili anne adaylarımızla ilgili bir konuya değineceğiz. Yumurta rezerv düşüklüğü. Anne olmaya karar verdiniz ama yumurtalarınız bitmek üzere. Acil durum çanları sizin için çalmaya başlamış olabilir ama sakın korkmayın. Çünkü yumurta rezerv düşüklüğü tedavisi imdadınıza yetişiyor. Diğer adıyla over rezervi, yumurtalığın döllenme yeteneğine sahip yumurta hücrelerini sağlamada ve başarılı bir gebelikle sonuçlanma kapasitesini belirlemek için kullanılan bir terimdir. Eminiz buraya kadar anlattıklarımız sizin bu konudaki merakınızın çok küçük bir kısmını oluşturuyor. O yüzden biz de işi uzmanından Sayın Operatör Doktor Aret Kamar'dan öğrenmeye karar verdik ve sizlerin bize sorduğu soruları biz de kendisine yönelttik. Buyurun gidelim. Süper hocamız Operatör Doktor Aret Kamar'ın yanına geldik. Kendisinin vaktinin çok kıymetli olduğunu biliyoruz. Biz de hızlıca sorularımızı sormaya geçeceğiz.
Hoş geldiniz.
Teşekkür ederiz hocam. Siz de hoş geldiniz. Düşük yumurta rezervi nedir? Belirtileri nelerdir?
Şimdi düşük yumurta rezervi, yumurtadaki yumurtanın az olması demek. Belirtileri genellikle yumurtalığın yumurta üretimiyle ilgili bir problem olduğu için adetin erken gelmesi şeklinde de olabiliyor, adet gecikmesi şeklinde de olabiliyor, bazen ara kanamaları şeklinde de olabiliyor. Biz ultrasonla baktığımız zaman yumurtalığa, yumurtalıkta aşağı yukarı rezerv olarak ne kadar yumurta olabileceği ya da biz tedavi yaptığımız zaman ne kadar yumurta alabileceğimizi biliyoruz. Dolayısıyla ultrasonla bakmak en güzel yolu. Antral folikül dediğimiz yumurta adaylarını ölçerek, sayısını ölçerek rezervin aşağı yukarı ne kadar olabileceğini anlayabiliyoruz. Aynı zamanda AMH dediğimiz bir test var. AMH da bize yumurta rezervinin aşağı yukarı ne kadar olduğunu gösterebiliyor. 1,5'un altında olduğu zaman rezervin azalmış olduğunu kabul ediyoruz. Ama bizim gerçekten rezervi düşük deyip böyle acilen bir an önce çocuk sahibi olması gerekiyor dediğimiz hastalar genelde rezervin 0,5'in altına düştüğü hastalar.
Yumurta rezervini olumsuz etkileyen faktörler nelerdir?
Şimdi her kadın yumurtalarıyla beraber doğuyor.
Evet.
Genelde kadınlar doğduklarında yumurta rezervi iyi olarak doğuyorlar ama bazı kadınlar doğuştan yumurta rezervleri düşük olarak doğabiliyorlar. Genellikle ileri yaşlarda, işte tam doğurganlık yaşlarında yumurta rezervi düşük olanlar, doğuştan aslında yumurta sayısı düşük olanlar. Ama bir kısmı gördükleri tedavilerle, özellikle kanser tedavisinde radyoterapi ve kemoterapi sonrası yumurta rezervi ilaçlarla da düşebiliyor. Bazılarında da doğuştan gelen genetik problemler nedeniyle yumurta rezervi düşük olabiliyor.
Yumurta rezervi düşük görüldüğü zaman biz daha çok o yumurta sayısıyla kadını nasıl hamile bırakabiliriz'e bakıyoruz. Tabii genetik bir problem var mı yok mu diye mutlaka inceliyoruz. Ama çoğunda genetik bir şey çıkmıyor. Çoğu doğuştan az yumurtayla doğmuş olarak.
Peki bekar olan ve yumurtalık rezervi düşük olan hastalara ne önerirsiniz?
Kesinlikle yumurta dondurmalılar. Şimdi rezerv düşük olduğu zaman tabii hemen akla ben çocuk sahibi olabilecek miyim geliyor her zaman. Yumurta rezervi düşük olup bekar olanlar mecburen yumurta donduracaklar. Yumurtalar dondurulduğu zaman yeterli miktarda yumurta dondurulduysa kadın ilerleyen zamanlarda menopoza girse bile dondurulmuş olan yumurtalarla o yumurtaları kaç yaşında dondurdularsa tabii o yaşın gebelik şansıyla gebe kalabilirler. Evli olanlar embriyo dondurabilirler. Yumurtayla spermi birleştirip embriyo yapıp dondurabilirler. Bazıları olabiliyor. Yumurta rezervi düşük oluyor gerçekten ama o anda şartları çocuk sahibi olmaya elverişli olmuyor. O zaman biz embriyoları donduruyoruz. Onlarda da aynı. Kadın kaç yaşında olursa olsun, menopoza isterse girmiş olsun, olan dondurulmuş embriyosuyla çocuk sahibi olabiliyor. Erkeklerde de sperm dondurulabiliyor onun karşılığında.
Peki dondurulmuş yumurtayla gebe kalan hanımlarda, kendiliğinden gebe kalan hanımların düşük veya anomali riski oranı nedir?
Aslında hiç değişmiyor. Çünkü yumurta bir hücre biliyorsunuz. Spermle birleştirdiğiniz zaman bir bebek, bir embriyo oluşmaya başlıyor.
Evet.
Ve eğer embriyonun kalitesi iyi görülürse, laboratuvarda yeterli görülürse rahmin içerisine konuyor. Eğer yumurta zaten kötü çıkarsa spermle birleştirildiğinde embriyo hiç oluşmayacaktır. Eğer embriyo oluşuyorsa da büyüyorsa kolay kolay bebekle ilgili bir sıkıntı olmayacaktır. Yani taze deneme ile yumurta dondurulduktan sonraki olan denemeler arasında bebeklerdeki anomali sıklığında herhangi bir değişiklik yoktur.
Bu noktada sevgili izleyicilerimizin bize sıklıkla sorduğu bir soru var. Gıda takviyeleri, vitaminler ve aktarlardan temin edilen ek takviyelerle diyelim. Bunların kullanımı yumurta rezervini olumlu yönde etkiliyor mu?
Etkilemez. Bunların çoğunun içerisinde östrojen var. Şimdi yumurta rezervini ölçerken piyasada kullanılan testler genellikle AMH değil FSH. Vücuda dışarıdan östrojeni takviye ettiğiniz zaman FSH düşer. FSH'yı düşük gördükleri zaman da yumurtalık rezervinin düzeldiği yönde hastaları yönlendiriyorlar. Aslında bu doğru bir şey değil. AMH değeri ne ilaç kullanırsanız kullanın, ne takviye alırsanız alın değişen bir şey değildir. Önemli olan rezervi düşük hastanın o rezervle çocuk sahibi edilebilmesidir.
Dondurulan yumurtalar ne kadar süreli kullanılabiliyor? Bir de bozulma noktaları nelerdir?
Şimdi laboratuvarda bir sıkıntı olmadığı durumlarda, güvenilir bir laboratuvarda olduğu durumlarda bozulma ihtimali yok. Çünkü onların sürekli bakımı, takibi yapılabiliyor.
Hı hı.
Süresi tabii sınırsız. Çünkü bu siz bir ihtiyaçtan dolayı donduruyorsunuz. Bir gün menopoza girersem ya yumurtam kalmazsa diye donduruyorsunuz.
Hı hı.
Çocuk sahibi olmak istedikleri zamana kadar istedikleri kadar dondurabilirler. Çocuk sahibi olduktan sonra da imha ettirirler fazlası varsa.
Hı hı. Hocam bir de öğrenmek istediğimiz farklı bir konu. Yumurta rezervi düşük olanlarla normal olan hastalar arasında tüp bebek tedavisinde herhangi bir farklılık var mı?
Tabii ki farklı. Şimdi tüp bebek tedavisi genel bir isim. Tüp bebek demek yumurtayı vücut dışına alacaksınız, spermle birleştirip embriyo olduktan sonra rahmin içerisine koyacaksınız demek. Yumurta elde etme her hastada farklı. Çünkü her hastalığın yumurta sayısı aynı değil. Bazılarının rezervi çok çok düşük, bazılarında çok yüksek. Kullandığınız ilaç dozu, ne ilaç kullanacağınız, ne kadar kullanacağınız tamamen hastanın yumurtalığına göre seçiliyor. Mesela bazı hastalar var, rezervleri çok çok düşük. AMH 0.01 falan gibi. Bakıyorsunuz yumurtalığa bir yumurta ya da iki yumurta anca alacaksınız. Bunlarda iğne tedavisi yapmanın bir anlamı yok. Çünkü iğne tedavisi çok yumurta elde etmek için yapılan bir tedavi. Siz iğne kullansanız bile çok yumurta elde edemeyecekseniz iğnelere hem bir sürü masraf yapmaya hem bir sürü eziyet çekmeye gerek yok. Aynı zamanda rezervi düşük olan yumurtalıkta iğne tedavisi yapıldığı için zaman yumurtalık zorlandığı için yumurta kalitesini de düşürüyor. Dolayısıyla yumurta rezervi düşük olanlarda biz daha çok doğal tedavileri deniyoruz, yapıyoruz. Haplar kullanıyoruz. Haplar zaten yumurtalığı yeteri kadar uyarıyor ve bir yumurta, iki yumurta, artık yumurtalık ne kadar veriyorsa alıyoruz. İğne tedavisi yumurta rezervi normal olanlar ve yüksek olanlar için. Onlarda da yumurtalığın rezervine göre bir doz seçiyoruz. Ve tabii takip ede ede yumurtalığın verdiği yanıta baka baka iğne tedavisini devam ettiriyoruz. Çünkü bazen yumurta rezervi iyi göründüğü halde zayıf cevap veren hastalar da var. Onlar da doz ayarlamalarını tedavi sırasında yapıyoruz.
Her hastanın kendi hikayesine göre aslında bir tedavi süreci başlatıyoruz, değil mi?
Aslında tüp bebek tedavisi bireysel. Her çiftin durumuna göre tedavi yapılıyor. Yumurtası az olanla çok olanın tedavisi aynı değil. Rahminde problemi olanın tedavisi aynı değil. Çikolata kisti olanın tedavisi aynı değil. Spermi düşük olanla yüksek olanın tedavisi de aynı değil. Bazılarının dışarıya spermi hiç çıkmıyor. Onlar da mesela testisten bile sperm alınabiliyor. Dolayısıyla her çiftin kendine özgü bir problemi var ve o probleme yönelik de bir tüp bebek tedavisi şekli var.
Verdiğiniz bilgiler için çok teşekkür ederiz hocam. Sorunlar farklı farklı ama bütün çözümler sizde diyebiliriz.
Evet, yani kadının yaşı çok ilerlemediği sürece, 45'leri falan çok geçmediği sürece öyle ya da böyle uğraştıktan sonra herkes çocuk sahibi olabiliyor. Yeter ki yumurta olsun ve sperm olsun. Sayının çok olması her iki açıdan da, hem erkek açısından hem kadın açısından tabii şansı arttırıyor. Ama az yumurtası olanlar ya da az spermi olanlar çocuk sahibi olamayacaklar diye bir şey yok.
Çok teşekkür ederiz tekrar.
Ben teşekkür ederim.
Umarız anlattığımız bilgiler kafanızda bir yere oturmuştur. Rica ediyoruz bir sonraki videomuza geç kalmayın. Yetişmek için abone ol butonunun hemen yanındaki zile tıklayın ki bildirimler önce size gelsin. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın.